Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörlere yönelik yolculuğumuz Ankara'da tüm hızıyla devam ediyor. Ve Ankara'ya gelmişken Ankara'nın süperstarı Melek Hoca'nın yanına uğramamak olmaz dedik ve Melek Hoca'nın yanında soluğu aldık. Merhaba Melek Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için e, saygılar sunuyorum. Buradan e, tüm Türkiye'ye seslenmek istiyorum. Özellikle genellikle sürekli biz medyanın karşısında e, alışız. Ama e, bugünkü gerçekten Kanada'ya gitmem vardı. Ben sürekli sık sık Türkiye'nin dışında e, ülkelere ziyaretlerim vardır, e, bürolarım vardır, görüşmelerim vardır.
Hı hı.
Ve sizin için de ben bunu durdurdum. Özellikle Nurseli İdiz'in programına çıkmak beni çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Bu kadının gerçekten çocukken de hayranıydım.
Hı hı.
Onlardan gelen hiçbir e, muhabiri e, geri çevirmek bana yakışmaz. Tekrardan siz hoş geldiniz diyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz bu gönül kapınızı bize açtığınız için. Çok sağ olun. Ama e, öncelikle ben e, biraz daha sizi tanımak istiyorum. Melek Hoca kimdir? Şimdi Ankara'da gerçekten hatırı sayılır, e, bilinen e, ve gerçekten saygı duyulan bir insansınız. E, o anlamda öncelikle ben sizi biraz tanımak istiyorum. Melek Hoca kimdir?
Şimdi Ankara değil, ben bütün Türkiye ve dünya çapında tanınan bir insanım. Genellikle e, Ankara Life dergilerine, e, girişimci kadın dergilerine, ekonomist dergilerine, ayna gazetelerine ve sık sık medyalara çıkan bir insanım. E, bu yüzden hani ben e, kendimi reklam olarak tanıtmak değil, dediğim gibi sizleri ağırlamak, e, çok değer verdiğim, saygı duyduğum Nurseli İdiz'in e, programdan geldiniz.
Hı hı.
Benim için bu çok önemli ve Türkiye'ye ben melek hoca olarak kendimi tanıtmak istediğim konu şu. Ben melek olarak astroloji yöntemine bakan bir insanım. Yıldıznameye bakan bir insanım. Seansla çalışan bir insanım. Biyoterapiyle çalışan bir insanım. Özellikle ruh alemiyle çalışan bir insanım. Ben çok küçükken bu alemin içinde olan, böyle kitap okuyarak bir yere gelen bir insan değilim.
Hı hı.
Cenab-ı Allah tarafından ben küçükken küçük küçük askerleri görürdüm, çocukları görürdüm. Kalkardım ailemle bunları paylaşırdım. Ya bu benim geleceğimden, doğuşumdan bu yana Cenab-ı Allah takdir etmiş ve bu bana böyle bir imkan verilmiş ve ben bunu yaşadığım sürece de halkımla paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Paylaşmak istediğim konu şu: kısmetleri açabilmek, gözyaşlarını kesebilmek, öğrencilerimize yardımcı olabilmek, yaşlılarımızın elinde tutabilmek, işçilere, işsizlere yardımcı olabilmek.
Evet.
Genellikle Türk toplumu olarak çok çabuk bir boşlukta bulunup yıkıntılar yaşıyoruz. Bu yıkıntıların tamiri de bizde yapılıyor.
Evet.
Ben özellikle yasal çalışıyorum. doksan dokuzdan bu yana Kasa fişim var, post cihazım var, ruhsatım var, hafta sonu ruhsatım var. Kendi iş yerim, kimsenin emrinde değilim ve hiçbir hocayla çalışmam çünkü kimseye güvenemem.
Hı hı.
Nuskayla çalışmam, insanları kandıramam. Çünkü benim e, işlemlerim çok farklıdır. Ben bir insanın işini başlattığımda gün tarih veririm ve sonucunu istediği şekilde, istediği günde aldığını ve ben yıllardır bunu kanıtlamışımdır.
Evet.
Ben çok üzülüyorum çünkü sonuçta insanlarımız gerçekten depresyonu çok büyük yaşıyorlar.
Evet.
Yanlış yerlere düşüyorlar. Sonuçları almayınca daha çok yıkıntılara giriyorlar.
Evet.
Ben insanlara buradan sesleniyorum. Hani bir melek hoca olarak her şey bir maddiyat değildir, bir para değildir. Ee, bunun ötesinde insanların o anki denge bozukluğu, yıkıntısı olur ki Allah korusun bir kaza yaşıyor, ciddi bir borçlara düşüyor. Bir ayrılık yaşıyor, ciddi bir borçlara düşüyor.
Evet.
Bir aldatmaca yaşıyor, ciddi bir borçla. Bu aldatmaca derken ya da eş aldatması değil. Bu iş aldatmasıdır, bu arkadaş aldatmasıdır, bu gönül aldatmasıdır, bu Bu hayır, her şey olabilir ama biz istiyoruz ki hep düzgün insanlarla karşılaşalım.
Evet. İhanet olabilir, değil mi?
Ama hatalı insanları görünce üstüne üstüne yürümeyelim. Çünkü hatayı herkes yapar ama yapmayı, yapmacık olmak, yani insanları ne bileyim topluma kazandırmak herkes yapmaz. Her şeyden önce sabırlı ve merhametli olalım.
Evet.
İlk başta nasıl bir adım atıyoruz, nereye gidiyoruz, biz neredeyiz onu bilelim, yeterli bizim için. Bana gönülden gelsinler, cevabını olduğu gibi alırlar benden. Bunu yürekten söylüyorum.
Evet. Şu, e, sizin söylediklerinizden ben şunu çok iyi anlıyorum ki öncelikle çuvaldızı kendimize, iğneyi başkalarına batırmak gerekiyor. Öyle değil mi?
Şimdi ben çocukken bu e, hocalık için bir, yani şöyle diyeyim, yani sürekli e, biyoterapi ve evliyaların içinde ve ruh alemiyle bağlantılı konuşmada olduğum için ben onları görmediğimde kendimi boşlukta hissediyorum. Ben iki dünyanın insanım gerçekten. Hani kitap çıkartıyorum, çok yakında kitabım Murad'a Giden Yol olarak çıkacak. Melek Hoca Murad'a Giden Yol olarak. Çünkü gençlerimize yol gösteriyorum, insanlarımıza yol gösteriyorum.
Evet.
Hani yapıcı olmaya çalışıyorum.
Bir rehber oluyorsunuz, bir ışık oluyorsunuz.
Benim Aynen öyle. Şimdi şimdi karşımıza gelen oturan insan zaten yıkıntıda. Ben manevi olarak onun ne yaşadığını kalp gözüm açık olduğu için karşımda ben duvara bakarak görüntü alıyorum. Bunun görüntüsünü görüyorum. Bir de ben yıkmak zorunda değilim. Ha şu geldi başına, şunu yaşadın. Hayır, zaten o kişi o bunalımda geliyor. Benden çıktıktan sonra ne duruma gelir? Ben önce yapıcı olmaya çalışıyorum. Biz insan olarak kendimize gelelim, şöyle yapalım.
Evet.
Sen akıllı ol, sen toparlan. O senin eşindir, o senin ailendir. Belki bir şey sen duyduğun ya da öğrenmek istediğin yanlıştır. Önce bir kendine gelelim. Halbuki ben onun doğru payını da görüyorum. Ama bu önce ben bunu toparlıyorum. Ondan sonra mantıken düşünce esnasında karar verip onunla beraber yol almaya çalışıyorum.
Ve onlara ışık oluyorsunuz, hayat yolunda rehber oluyorsunuz ve bu anlamda da
Tabii ki, tabii ki. Rehberden öte ben çözüm getiriyorum. Yani ben sadece e, Fal bakmıyorum, kahve falı bakmıyorum, suya bakmıyorum.
Hı hı. Evet.
Ben yaptığım biyoterapinin seansın sonucunu o kişinin istediği yolda, istediği şekilde mutluluğunu sonuna kadar, sonuçlanıncaya kadar ben çaba sarf ediyorum. Ve her zaman da bunların ek bir masrafı olmaz. Bende farklı yöntemler ve yollar vardır. Ben özellikle telefonlar, ses şehir dışındaysa, eğer ki ülke dışındaysa ben telefonla ondan herhangi birkaç bilgi alarak orada bile gün ve tarih vererek sonuçlandırıyorum. İlla da zamanı harcasın, yol bulsun, yanımıza gelsin diye değil. Ben bu kadar kendime de güveniyorum.
Hı hı.
Benim böyle bir yol aldığım bir hocalığım var yani.
Evet. Gerçekten de çok güzel. Ama e, biliyorsunuz bu sektörde birçok hoca var ve medyumlar var. Sizi diğerlerinden ayıran farklılıklar, farklı kılan unsurlar neler?
Şimdi şöyle bir şey, çok zaman benden çalışmak istediler, ben kabul etmedim. Çok zaman e, kafeteryalarda işte medyum melek olarak e, vermeye çalıştılar. İnsanları yanılttılar, kahve fallarında falan çıkarttılar. Ben dört yıldır resimlerimi internetlerde, dergilerde, ekranlarda göstermeye çalıştım. Ben dört yıl öncesine kadar hep ibadet gizlidir, insanların özeli özeldir diye kendimi perde arkasında tutmaya çalışıyordum. İnsanlar Melek Hoca kimdir, nereye gidiyor görsünler diye ben ekranların karşısına çıkmaya çalıştım. Ama bana gelen bir insanı ben odama yalnız alıyorum, onunla yalnız konuşuyorum, sorunlarını yalnız çözüyorum. Hiç kimse onunla alakalı hiçbir bilgiye ulaşamaz. Bunu da özellikle aktarmak istiyorum.
Evet, insanın özeli öz, kendine kalmalı değil mi?
Tabii ki yani yani mesela ben çok çok ünlü insanın gerçekten medyumluğunu yapmışımdır.
O sadece sizinle onun arasındaki bir durum.
Çok e, şeyde e, mevki sahibi olan insanla medyumluğu yapmışımdır. Ama ben bunu hiçbir şekilde reklam etmek istemiyorum. Çünkü ben kendi bilgilerime, kendi kişiliğime güveniyorum. Bir eğitimin arkasına saklanıp bir başkasını arkama alarak ben buna baktım demek benim için bir marifet değil. Ekstradan benim değerimi düşürmüş olur. Ben kendime güvenerek yoldayım.
Evet.
Bu yolda da devam etmeye çalışıyorum.
Tabii sizden e, her anlamda destek isteyenler için de burada olacaksınız her zaman.
Tabii ki, tabii ki.
Onların yanında olacaksınız.
Gene söylüyorum ben
Aslında bir telefon kadar da yakınsınız onlara.
aynen öyle ama e, herkese bakmak zorunda değilim. Ben çünkü gerçekten yapıcıyım.
Evet.
Yani gerçek ihtiyacı olan insanların yanında olmak istiyorum. Bu yüzden adresimi, telefon, şey dergilerde olsun, medyalarda olsun vermek istemiyorum. Çünkü ben zaten beni arayan sesinden o kişinin gerçekten bana ihtiyaç duyduğunu ben zaten alıyorum. Ve özellikle çağırıyorum. Adresimi vermek istemiyorum. Ama telefonum, mailim her yerde vardır. Çünkü herkese kabul etmek istemediğim taraf şu. Zoraki hiç kimseye me- mecbur değilim yardım etmeye. İhtiyaç duysunlar, canımı istesinler benden. Ben gece gündüz yanlarındayım.
Evet, inşallah. İnşallah bu anlamda da destek olacaksınız. Danışmanlık hizmeti almak istediklerinde de yine onlara destek e, olacaksınız her zaman. E, sadece bir telefon etmeleri yetecek size, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, bir de ayrıyetten Ankara'nın gerçekten bir de e, yeni yılımız için konuşalım.
Evet.
iki bin on üç senesi e, bana geldiler. Ta, e, çok arkadaşımız. Genellikle ben şunu da ima edeyim. Ben polisleri çok seviyorum. Genellikle medyumlar polislerden korkar. Benim yüzde doksanı polisler dostlarımdır. Çünkü benim bütün odalarda kameram var. Benim yaptığım işim belli. Yasal çalışıyorum. Hiçbir korkum yok. Gerçekten onlara destek vermek istiyorum. Çünkü Türkiye'mizin en güvenilir tarafı emniyetimizdir, polisimizdir. Biz onların yanında destek verelim ki onlar da her yerde bize sahip çıksınlar bir.
Evet.
İkincisi bizim için Ankara iki bin on üç yılı gerçekten çok huzur getirecek. Öğrencilerimize başarı getiriyor. Evliler de güzel huzur sağlatıyor. Öz, özellikle boşanma değil evlilik yılı. Genç kızlarımıza buradan müjdeler olsun. Bütün sevenler kavuşacaktır. Özellikle kafanızda olan bir soru işareti içinde Melek Hoca'yı arayın. Orada gerekeni yapacaktır. Herkes için özellikle.
Gerekli bilgi zaten Melek Hoca'da yeteri kadar var.
Yani, yani.
Hatta fazlasıyla. Değil mi?
Yani şeyde e, gelip özellikle beni arıyorlardı İstanbul'da, başka yerlerde. İşte Melek Hocam Maya devrindeki şeyler işte hep bilmem Şirince'ye kaçtım. Ben de ben de espri yapıyordum. Dedim ki belki iki bin on ikiye kadar taşları vardı da gerisinde bitmiştir. Niye dünya yıkılır dersiniz. Çünkü sadece şuna e, bir inanmanızı istiyorum. Cenab-ı Allah herkesin sahibidir. Allah istemeyince hiçbir şey olmaz.
Evet.
Biz Cenab-ı Allah'a sadece ölüme çözüm getiremez. Gerisi hep olur. Allah istediği anda o dünya da yıkılır. İstediği anda o yanda da biter. Onun için böyle bir hayallere kapılarak, yani boş hayaller bunlar. Bir başkasının sözü değil. Önce kendinize kulak verin, kalbinize kulak verin. Bir de yirmi senelik yuvalar yıkılmasın. İnsanlar belirli bir süreden sonra eşleriyle kardeş oluyor.
Evet.
Yani kardeş derken duygusallık bitiyor.
Evet.
Sevgi bitiyor. Sadece saygıyla çocukların yanında bulunuyor. O çocuklarımızın suçu günahını özellikle soruyorum. O öğrencilerimizin bedelini kim okuyup kim verebilir? Lütfen hiç kimse evliyken başka bir evli insanı benden istemeye gelmesin. Ben yuva yıkamam.
Evet.
Ben çocukları çok seviyorum. Yetimlere akşama kadar destek veriyorum. Öğrencilere destek veriyorum. Yardım ediyorum. Türkiye'mizin, Atatürk'ümüzün kurduğu bir cumhuriyete gençlerimize sahip çıkalım. Bu bizim için çok önemli. Yani onların duygularını anlayabilecek kadar önemli bir konu yok.
Evet.
Ben çok seviyorum bunları.
Evet. Çünkü bir çocuklarımız bizim geleceğimiz.
Yani kendi duygularımıza kapılarak çoluk çocuğumuzu ziyan etmeyelim. Ha evlilik nasıl olur? Evlilik, ölüm, ayrılık birdir. Karşısındaki insan ayrılmış olur, boş bir an olur. Ayrıl, eşi ölür, boş olur, kendisi müsait olur. Yardım edersin, yuva kurdurursun. Ama evliyken keyfinden hiç kimse bunu düşünmesin.
Evet.
Çünkü gerçekten hayır getirmez. Kimsenin gözyaşı kimseye hayır getirmez. Biz dürüst olalım, Rabbim o kapıları mutlaka açacaktır.
Evet, inşallah.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz tüm bilgiler için.
Rica ederim.
Bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz bu güzel dilekleriniz ve bu güzel sohbet için. Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Son olarak ben e, Türkiye'de gerçekten Türkiye genelinde konuşmak istiyorum. Çünkü Melek Hoca'yı dünyaca tanıyan vardır. Almanya'da ekranlarda izleyenler, dönenler vardır. Amerika'da izleyenler vardır ve ben şunu söylemek istiyorum. Türkiye'miz gerçekten savaşsız bir ülke olsun. Baştakilerin Cenab-ı Allah her kimse güçlerini artırsın. Türk bayrağımız ve azanımız her zaman yüksekte olsun. Biz politikacı değiliz. Biz insanlara yardım etmek için buradayız. Sevenlerimizi karşı kapımız açıktır. Ne ırk ayrımı ne din ayrımı bizde olmaz. Biz de dost kapısını açtık, yardım elini uzatıyoruz.
Ve gönül kapısını açtık, bekliyoruz diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. İnşallah, inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Cenab-ı Allah da herkese yardımcı olsun. Burada da herkese selam söylüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrar, sağ olun.
Rica ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Melek Hoca'nın yanından aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez stüdyolarımızda.